Arkadaşlar bugün Pro Thor kanalımızda katil kim oynuyoruz? İkinci bölüm. Bu sefer yüzümüzü gösteriyoruz.
Evet arkadaşlar, ben İbrahim, Sevim'in arkadaşım. Bugün Roblox oynayacağız. Katil kim oynayacağız? Çok güzel bir oyun. Evet. Şimdi oyun başlasın ya artık. Vallahi çok sıkılıyorum bu oyun başlamasından. Direkt başlasın abi. Niye bunu yapmışlar?
Geç.
Oo.
Başladı bile.
Ben kimim ki? Hah, tamam masum. Mis gibi bak, saklanma yeri buldum. Hah, mis. Mis. Burada beni hiç kimse bulamaz.
Bence nerede bulamaz söyleyeyim mi?
Oo.
Gel seni burada kimse bulamaz.
Oranın içine girelim, evet. Evet. Oranın içi arkadaşlar mük.
Evet, güzel güzel güzel.
Evet arkadaşlar.
Uçuk.
Buranın içi birisi geliyor mu?
Bak bakarız. Bu bence şuraya saklanmak daha mantıklı.
Birisi gelmiyor.
Şuraya.
Yo yo, burası iyidir. Orada direkt gelirler bak. Ben kutunun içinde.
Çıkarsın ama görürler, biri öldürürler.
Hops.
Çıkıyorsun ama bak.
Hops. Bir gir, bir çık, bir gir.
Çok hareket ya, çok hareket yapıyorsun, keserler bana.
Giriyorum, bekle. İnşallah birinci oluruz ya.
İnşallah bir, sen oynuyorsun ya. Birinci olamaz.
Oh bak, mis gibi kutunun içine giriyor. Bir de gizli giriş varmış.
Yok ya. Evet arkadaşlar, ben oynuyorum.
Evet. Birazcık ben oynadım, birazcık da sen oynadın.
Biraz heyecanlı olması lazım videomun.
Evet.
Biraz çıkalım dışarı.
Oo, çıktık mı?
Çıktık.
Anam bir yerlerde. Oo.
Güzel.
Burası neresi?
Evet arkadaşlar. Kaçın, katil gördüm. Katil gördüm. Katili gördüm. Kaçın arkadaşlar. Kaçın arkadaşlar. Kaçın arkadaşlar. <gasps> Ha, gördüm.
Bıçtı ya aga.
Gördüm.
Kötü oldu bu.
Ya. Bakalım. Bu değil. Bu. Bak.
Katil bu. Bak artık yapıyor.
Bu.
Heh, yine bıçağı. Ah, bıçtı bir tane daha.
Uf, bu adam iyi oynuyor.
Aynen.
Ama bir sürü para kas.
Herhalde kasmıyor hiç.
Çok kasıyordur bence. Bence de adam direkt üstümüze zıpladı.
Ama çok hızlı.
Çok güzel. Atik adam atik oynuyor.
Evet.
Baba bu herkes burada. Herkes.
Herkesi bıçmışlar.
Diyor ama bıçmıyor daha.
O.
Bu adam ama.
Katil bu. Belli.
Oraya çıkmaya çalışıyor. Görüyorsun.
Evet. Çıktı indi. Böyle bir şey olamaz aga ya.
Çıktı indi. Bir de diyor ki buradan çıkabilirim bence. Ama çıkış yok diyor.
Ha. Hadi daha bitsin bu oyun.
O oraya çıkamıyor.
Çıktı.
Adam çıkmıyor. Hayır hayır şuraya.
Ha.
Ha çıkabilir ha çıkar. Adam kesebilir de ama kesemedi. Çıktı düştü.
Bu katil adam <gasps> gösterdi bıçağını.
Evet.
Bence yapmayacaktı. Şimdi bak ben tam burada kesti adam. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada biz şu an köydeyiz. Evet.
Öyle. Şimdi bu bekleme olayından kurtulduk.
Nereyiz? O üçünden hangi seçiyor?
Bunu seçiyoruz tabii ki. Şaka şaka. Hangisi gelsin?
O merdivende gizli geçit vardı lan burada.
Şurada gizli geçit var. Bak ben burayı buldum. Nasıl gizli geçit? Arkadaşlar burayı bilmeyenlere göstereyim.
Evet.
Ay! Çıkın çık çık çık. Şimdi herkes belli oldu. Çık. Öf, çık çık.